İki ay oldu. Herhalde on yedisi diye ben gördüm. on yedi Aralık. Yani bugün ayın on beşi, iki gün oldu. Başkanımız dedik hemen ilk fırsatta bir e, hayırlı olsuna gelelim.
Allah razı olsun.
E, başarılarını inşallah e, dileyelim. Tekirdağ Spor'umuzun da e, işte yeni yönetim kuruluyla, yeni başkanıyla beraber bizlerin de ne gerekiyorsa e, hem Ankara'da, mecliste hem Tekirdağ'da elimizden geldiğince yanında, birlikte bir arada omuz omuza olduğunu kendilerine bir de bildirelim dedik. E, tebrik ediyoruz. Başkanımızdan önceki başkanımızı, yönetimimize, yönetimimize de yapmış oldukları hizmetlerden dolayı bundan önceki yöneticilerimize teşekkür ediyoruz. Ee, Tekirdağ Spor'a emek verip rahmete gidenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Ee, ümidimiz, ümidimiz e, önce e, takımımızı inşallah e, bölgesel amatörden yukarıya çıkarmak. Daha sonrası böyle başarılar gele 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 üstüne koya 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 Tekirdağ Spor'umuzu e, en iyi noktalara taşıyabilmek. Bunun için e, biz de her zaman takımımızın yanındayız inşallah.
İnşallah abi.
Eyvallah.
Sayın Vekilim, Tekirdağspor son senelerde sıkıntılı günler geçiriyordu. Sağ olsun Ayhan Başkanım, Volkan Başkanım el attılar.
Allah razı olsun.
Hani iyi duruma geliyoruz, daha da iyi durumlara geleceğiz. Sizin de Tekirdağspor'a olan sevginizi biliyoruz. Daha önce seçim zamanı Tekirdağspor'a deva alacağız demiştiniz. Söz vermiştiniz.
Ama öyle demiştik de işte.
Sayın Vekilim, ben de şey yapayım. Daha önce vermiş olduğunuz sözler var. Çok şükür kuvvetli bir yönetimimiz var da artık sizden söz değil, ne yapacaksınız onu duymak istiyoruz.
Evet. Ya biz daha önce söz vermedik de şöyle o zamanlar bir e, Volkan Başkan'ın bir röportajı vardı.
Evet, evet,
Orada da arada biz yani iyi niyetle bir şey söyledik.
İl başkanlığı dönemiydi galiba.
O deva alacağız dedik.
Deva alacağız dediniz.
O tabii yanlış anlaşıldı. Bizim de tabii ilk geliş sürecimiz Tekirdağ biraz e, fırtınalı bir fırtınalı bir dönemdi. Dolayısıyla öyle bir araya e, öyle bir yanlış anlaşılma girdi.
Sizi fazla tanımadıklarından dolayı dışarıdan geldiğiniz için baştan ben de kabullenemedim ama şimdi burası için yapılan şeyleri gördükçe iyi ki Cemal Avşar buradan milletvekili olmuş diyoruz.
Evet ama ben evet o yüzden. Tabii. Eyvallah.
Şimdi tanımadan dediğiniz gibi dışarıdan baktığınız zaman işte Malatya'dan işte veya neredense artık öyle bir algı oluştu.
Doğru doğru doğru.
Doğru mu Sayın Vekilim?
Doğru doğru doğru. Bu iş, bu iş, bu iş çok doğal.
Ama sizleri tanıyınca insanlar, bir de insanlara şimdi siz iç içeysiniz.
Evet.
Sorunları da dinliyorsunuz. E güzel de bir çalışma yapıyorsunuz. İnsanlar sizi burada sevmeye başladı.
Eyvallah. Sağ olsunlar. Ya biz o zaman da çok böyle ona hani çok kafayı da takmadık. Doğal tepkiler.
evet.
Dolayısıyla ama öyle mi?
Bir tepki de ben yapmıştım, o ben yapmıştım.
Olsun, olsun. Şimdi o, o arkadaşlarımızın çoğuyla ya her gün sürekli beraberiz. Dolayısıyla normal. E, bu inşallah e, Bizlerin de e, Tekirdağ Spor'la e, ilişkisi için yeni bir dönem, yeni bir başlangıç e, olur. Dolayısıyla biz e, ne ihtiyaç, ne destek varsa elimizden ne geliyorsa sonuna kadar vermeye hazırız.
Yani sabit biz bunu yapacağız. O sözü almak istiyorduk Sayın Vekilim de. Siyasi cevap teşekkür ederiz yani.
Yok inşallah. O yüzde seksen, yüzde, o yüzde seksen aldık işte.
Onu da başkanımızla görüşürüz onda.
Onları görüşürüz.
Başkanım da formada hazırlamış oldu. Atkı hazırlamış oldu.
Sağ olsun.
Başkanım evet sizden de ziyaretle ilgili.
Valla memnun olduk. Yani biz siyasi olarak bakmıyoruz e, vekilimize. Yani e, bir sevda olarak gördük dedik. Şu anda memnunuz. Biz sadece ligde kalıp önümüzdeki sezona hazırlıyoruz. O zaman destek bekleyeceğiz. Şu anda zaten destek e, istediğimiz bir şey yok.
Eyvallah. Eyvallah.
Doğru söylüyorum.
Biraz daha havaya kaldırmak.
Buraya bak başkanım.
Eyvallah.
Başkanım teşekkür ederiz.
Abi ben teşekkür ederim.
Bir tane de atkıyı takabilir
Atkıyla, atkıyla.
At kere başkanım sen geç bunu.
Ben de ben de geçeyim. Tamam. Başkanım seni ortamızdan alalım.
Başkanım sen ortaya geç.
Ortada kalmak iyi ama neyse.
Başkanım bir atkı da siz takar mısınız?
Şöyle Tekirdağ yazsın.
Deva Partisi Milletvekili. <laughs>